ama biz abi kardeş gibi büyüdük. Ben on bir yaşındaydım Tuana doğduğunda. Yani birlik, ha, birlikte büyüdük, abi kardeş gibiyiz.
Çok güzel bir şey bence bu.
Yani senin abinle olan ilişkin, annenle olan ilişkin. Ben bu tarz hayatını da benzetiyorum biraz Tuana'ya.
Güzel bir şey. Umarım çok çok daha iyi yerlere gelip çok çok daha iyi şeyler yapar Tuana.
İki senedir söylüyorum. Ve inşallah çok teşekkür ederim.
İnşallah hep birlikte.
İki senedir de dikkatini çekebilmek için senin attığın bütün TikTok videolarına troll yorumlar atıyorum. Bütün takipçiler bunu fark etti. Belki bir tek sen fark etmedin.
Gerçekten ben fark etmedim. Kusura bakmayın ama Tuana bana kendisini fark ettirdi.
Yok.
Tuana yapar. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten seni öncelikle tebrik ediyorum. Küçük yaşında bu kadar güzel şeyler yapıp bu kadar güzel yerlere geldiğin için.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bizi benzetmekte haklı oldukları noktalar da var. Sen de güzel şeyler yapmak için uğraşan, başarılı olmak için uğraşan bir genç kızsın. Umarım istediğin her şey gerçek olur. Setinle ilgili seni setten kaçırmamı söylüyorlar bana.
Tamam olur.
Bakarsın bir gün ansızın seni setten kaçırabilirim. Bunu da buradan söylüyorum.
Tamam.
Bilemezsin. Böyle bir gün karavanın kapısını bir açarsın. Ben.
Oo.
Sonra gideriz artık.
Tamam.
Nereye gideceğimizi bilmiyorum.
Tamam. Bekliyorum o gün o zaman sabırsızlıkla.
Tamam. Tamam. Okey. Öpüyorum o zaman seni çok.
Ben de seni ablacığım. Çok teşekkür ederim.
Sizi de aynı şekilde. İyi bakın kendinize çok çok.
Cemre kendine iyi bak. Görüşürüz. Selamlar ailene.
Görüşmek üzere.
Sağ ol. Görüşürüz.
Aleykümselam.
Sonunda istediğiniz oldu herhalde.
Aynen arkadaşlar.
Merhabalar.
Ya çok tatlıydı ya.
Evet. Çok sıcakkanlı, samimi.
Evet. Herkesin de böyle olması gerekiyor bence. Enteb'in hamamları, sallanır külhanları.